Ee, yaklaşık on sene önce falan traktör kazası yaptım. Ee, sağ kulağımda işitme kaybı olmuş.
Yani tek taraflı işitme kayıpları mesela bizim en çok sevindiğimiz noktalar. Çünkü mekanik oluyor genelde. Oyunda bir açı bozuyor. Aslında bir çıkık oluyor. Genelde böyle yani.
Ses geliyor mu şu an? Ses geliyor mu?
Tufan.
Ses geliyor mu?
Tufan.
Darbeyi buradan alıyor. Yani traktörden düşüyor ve buradan alıyor. Çok iyi. Daha rahat. Şimdi mesela az önce bizi duymuyordun. Olabildiğince.
Duymuyorum sizi. Bir şey söylüyorsunuz ama duyan kulağım aşağıda kaldı.
Tam.
Evet.
Şimdi duyuyorsun.
Evet.
Şu an duyuyor musun?
Güzel duyuyorum.
Duyuyor musun?
Geliyor değil mi?
Evet, şimdi sizden duyuyorum.
<laughs> Otur, otur.
Sormuşlar.
A- ağız okumayalım, böyle karşıya bakıyoruz.
Hangi bölümde görevliyiz Tufan?
Gözümü kapadım. Mer- merkez.
Merkez.
Oo, ben anlamadım ne dediğini.
Erdemli merkez.
<laughs> Ama anladı yani.
Sen Manisalı mısın?
Anladım.
<laughs>
Efendim müdürüm?
Manisalı mısın?
Adanalıyım müdürüm.
Oo, süper.
Elhamdülillah.
<laughs>
Bravo.